İlk başta birkaç sezon olmak üzere Yeni Malatyaspor altyapısında oynadık. Sonradan Yeşilyurt Belediyespor'a transfer olduk.
Kardeşim sol kanat oynuyor, ben sağ kanat oynuyorum.
De ileri mevkide oynadığımız için gol atmamız bekleniyor.
Kardeşimle beraber çok hızlı olduğumuz için hızlı atak yapıyoruz.
İster istemez bazen anlaşamadığımız durumlar oluyordur yani.
Birbirimizi çok iyi tanıdığımız için çok iyi paslar atıyoruz birbirimize.
Çok çalışmamız gerektiğinin farkındayız, çalışıyoruz. Aynı zamanda derslerimize de çalışıyoruz.
Bazı önemli maçlarda çok ağır giriyoruz, çok ağır antrenmanlar yapıyoruz.
Kolay şartlarda futbolcu olunmuyor. Yani kendimize şans bulabileceğimiz takım bulmak istiyoruz. Malatya ile kısıtlı kalmamak gerekiyor tabii ki de, batı taraflara daha da yönelmek gerekiyor.
Kardeşimle bir takım sağ ve sol kanat olmak isteriz.
Antrenmanlarımızdan geri kaldık. Yaptığımız bir sene boyunca antrenmanlar boşa gitti, hamladık. Ve tekrar başlayınca da yorucu bir süreç oluyor hamlığı gidermek için. Yani bizi çok etkiledi bu açıdan.
Ailemin en başta babam olmak üzere. Arkamıza çok durduğu için ona teşekkür ediyorum. İlk başta bir profesyonel futbolcu olmak istiyoruz. Babam bunun için çabaladı bu zamana kadar. Biz de babamın emeklerini boşa getirmemek için profesyonel futbolcu. İlk hedefimiz profesyonel olmak. İnşallah da olacağız.
Bize ikizler derler genellikle. Kramponlarımızdan ayırt ederler bazı kişiler.
Ya her kişinin, her futbolcunun hayali Malatyaspor, kendi takımında, kendi memleketinde profesyonel futbolcu olarak oynamak. Ben de çok isterim Malatyaspor'da oynamak.
Bu bir takım oyunu. İkimizin de güzel bir yerlere gelmesi onların da sayesinde gerçekleşiyor. Başta hocalarımız olmak üzere tabii ki de.
Futbolda iki önemli mevkide iki oğlumu her hafta izlemek bana çok büyük bir gurur veriyor. Şu an amatör ligdeler ama ileride inşallah profesyonel oldukları zaman bu gururumuz daha da çok artacak. Onların gelişimi için elimden ne gerekiyorsa ben de yapıyorum. Biliyorsunuz ülkemizde dünyayı saran bir koronavirüsü, onun arkasında depremler biraz geciktirdi ama inşallah şu an formlarını tutmaya başladılar. Önümüzdeki yıllarda hep beraber izlemeyi umut ediyorum ben de. Kulübe olan bir vefa borcumuz vardı ve bir de Malatya'ya karşı ayrı bir sempatimiz var. Seviyoruz Malatya'yı. İnşallah buranın bir kulübünde profesyonel olmalarını istiyorum. Malatya amatöründe şu an durum çok iyi değil. Yani kötü. Bir batıyla kıyaslayamıyoruz. Bir üç büyüklerin altyapılarıyla veya dört büyüklerin olsun. Bizim de buradaki profesyonel kulüplerin veya olan kulüplere federasyonların biraz daha yardımcı olmalarını istiyoruz biz. Ekonomik olarak biraz daha güçlendirmeleri lazım kulüplerin. Hocalar bunlara bin bir emek veriyorlar ama yine her şey belli bir şeyden sonra maddiyata dayanıyor. Ne kadar özveri de olursa olsun kulüplerimizin desteklenmesi lazım.